Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, Astrolog Didem'le aydınlat.
Selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Haftalık burç yorumları videosuna hoş geldiniz. Çok da uzatmadan hemen konuya giriyorum. Şimdi bu haftamızın en önemli konusu Akrep Dolunayı. Akrep Dolunayı videomu da zaten bir önceki paylaştığım gönderide videoda bulabilirsiniz. Orada tüm detaylarını bulabilirsiniz. Onun dışında aslında tüm burçlara özel olarak söylemek istediğim bir diğer önemli konu da Merkür'ün durakta konumu. Biliyorsunuz Merkür bir süredir aslında retro hareketini yapmaktaydı ve artık Merkür'ün retro hareketi bitmek üzere. Ama 24'ünde Merkür retro bitmiyor. Hatta 24'ü ve 26 Nisan arasında Merkür durağan konumda olacak ve 10 Mayıs'a kadar da gölgeli günleri devam edecek. Burada tüm burçların aslında en fazla dikkat etmesi gereken konu bu tarihler arasında 24-26 Nisan tarihleri arasında iletişimde yanlış anlamalar, gecikmeler, seyahatlerde problemler gibi sorunlar yaşanabilir. İptaller, işte kaybolan bagajlar gibi sorunlar olabilir. Bunlara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli belgeler hazırlarken ekstra dikkatli olup tekrar tekrar gözden geçirip bir bakmanız çok iyi olur. Hatta yeni bir iş başlatmak, yatırım yapmak, ilk defa bir şey imza atacaksanız bu gibi konulardan da bu iki gün uzak durursanız harika olur. Merkür durağan konumdayken aslında her şeyin yavaş ilerlediğini ve planlarınızın aksadığını fark edebilirsiniz. Bu sadece bu iki günlük süreçte geçerli olacak. Gölgeli günleri de dediğim gibi 10 Mayıs'a kadar devam edecek. Sonra dilediğiniz gibi rahatça bütün her şeye imza atabilirsiniz. Şimdi Merkür Retro'ya eşlik eden bir de Venüs-Şiron kavuşumuyla aslında haftaya başlıyoruz. Hatta Jüpiter ve Uranüs kavuşumunun etkisiyle de haftaya başlıyoruz. Bu yüzden bu hafta aslında bolca birçoğumuz için işte aşk yaralarını iyileştirme, eski ilişkiler, eski travmalar, eski yaşadığımız sorunlarla yüzleşme gibi sorunlar sıkça karşımıza çıkacak ve kendimizi de burada daha fazla sevmenin, kendimizi daha fazla kabul etmenin yollarını arayacağız. Bu hafta birçoğumuz bu enerjiyi böyle daha yaratıcı olarak kullanabilmek için bunları bilmeniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü bunu daha böyle depresif ve kurban moduna girmektense daha kendi potansiyelinizi açığa çıkarmak için kullanabilirsiniz. Şimdi çok da uzatmadan bakalım bu hafta seni neler bekliyor? Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, bu hafta içsel yolculuğunuza, içsel dünyanızın derinliklerine aslında bir keşif yapma zamanı olarak görünüyor sizin için. Daha böyle gizemli sulara dalacaksınız ve gizemli konulara merak duyacaksınız.
Yakın ilişkilerde derin bağlar kurmak, duygusal iyileşme için zaman ayırdığınız bir hafta olacak. Finansal konularda da beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken konu bazı bilgilerin yüzeye çıkmasıyla ilişkilerle alakalı belirsizliklerin de ortaya çıkması olabilir. Çünkü bazı ilişkilerinizde belirsiz bir konuma, duruma düşebilirsiniz olarak görünüyor. Burada bu konularda birazcık daha dikkatli olarak iletişime en azından dikkatli davranarak bunu da halledebilirsiniz. Bu hafta aslında sizin için en önemli konu iletişim olacak ve hayallerinizdeki belki de kitabı yazmaya başlayacaksınız. Gizli yeteneklerinizi keşfetmeye, uzun zamandır planladığınız seyahatleri uygulamaya koymaya hazır hissedeceksiniz. Kaleminiz canlanabilir. İçinizdeki hayallerin sesi yükselebilir belki de bu hafta sizin için. Bir roman yazmak istiyorsanız bunun taslağına başlayabilirsiniz. Bir blog yazmak istiyorsanız bunun için girişimlerde bulunabilirsiniz veya bunların hiçbiri değil de sadece yazmak istiyorsanız bir günlük tutmaya başlayabilirsiniz. Bu hafta için uzun zamandır aklınızda olan bir dil kursu, bir belki hikaye anlatıcılığı kursu veya iletişimle alakalı bir kurs varsa bunun için de adım atabilirsiniz. Uzun zamandır ertelediğiniz planları hayata geçirmek için cesaret bulacağınız bir hafta olacak. Belki de aslında hayalinizdeki, planlarınızdaki seyahati uygulamaya koymak için adım atacağınız, planlar yapacağınız bir hafta olacak. Yeni bir iş başvurusu, yeni bir hobi de bunu ekstra etkisi olarak görünüyor. Fikirlerinizi açıkça ifade etmekten çekinmediğiniz bir hafta olsun. Çünkü hayallerinizin peşinden gitmek için birazcık böyle cesaretinizi toplamanız gerekiyor. Bunun için de kendinizi açık ve net bir şekilde ifade etmeniz gerekecek. İçsel dengeyi bulduktan sonra kendinizle böyle daha sağduyuyla hareket etmek için motive olacaksınız ve bununla alakalı da böyle davranarak daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz aslında. Bu hafta sevdiklerinizle zaman geçirmeye özellikle özen gösterin. Belki birlikte aile yemekleri yiyebilirsiniz, arkadaşlarınızla kahve içebilirsiniz veya sevgilinizle romantik bir buluşmaya gidebilirsiniz. Ama bu hafta sevdiklerinizle vakit geçirmek sizin için önemli olacak. Bazen bir konuda tereddütte kaldığınız bir zaman olabilir. İçsel bir çatışma yaşayabilirsiniz. Acaba onu mu seçsem, bunu mu seçsem dediğiniz bir süreç olabilir bu hafta içinde. Burada kararı vermek sizin için önemli olacak ama bu seçimi yaparken biraz zorlanacaksınız. İki seçenek arasında kalacaksınız. Bu sizi birazcık strese ve kaygıya sokabilir. Burada duygularınızı dinleyin ama mantığınızı da dinleyerek bunları dengeli bir şekilde karar vermeden önce aslında duygularınızla ve mantığınızı birazcık dengelemeye çalışın. Tüm artılarını, eksilerini belki de yazarak aslında buna karar verebilirsiniz veya bunların hiçbirini yapmıyorsanız aslında o içsel benliğinizden veya çok sevdiğiniz, fikirlerini önemsediğiniz birinden de tavsiye almaktan çekinmeyin lütfen.
Çünkü önemli bir karar vermen gerekirken bazen sakin olamayıp mantıklı düşünemiyor olabilirsin. Bu senin için bu hafta önemli konulardan biri olacak sevgili Başak. Bunun dışında daha çok böyle iletişim, yazma, birileriyle konuşmalar, toplantılar, seyahatler gibi konular sıkça gündeminde olacak görünüyor sevgili Başaklar. Aslında hepimiz hayatımızı daha iyi şekilde yaşamak için, hedeflerimize daha rahat ulaşmak için bir çaba gösteriyoruz. Bunun bir parçası da hayatımızda belirlediğimiz aslında niyetler ve onlara odaklanmak oluyor. Bu nedenle şimdi hep birlikte bu hafta için bir niyet belirlemeye davet ediyorum size. Belki bu işinizle, kariyerinizle, belki duygularınızla, belki hayatta istediğiniz huzurla alakalı olabilir. Ne olursa olsun bu niyet, bunu belirlerken kalbinizden geçenlere odaklanın ve kalbinizden geçen sesle aslında bu niyeti belirleyin. Böyle gözünüzü kapatın rahatça ve bu haftanın nasıl geçmesine dair bir niyetiniz varsa bu niyeti şu anda belirleyin ve inanıyorum bu niyetler sizin haftanızı daha olumlu ve doyumlu olmasını sağlayacak. Hepinize harika ve şahane bir hafta diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.